Wow. Wow. <laughs> Günaydın. Oha, çok iyi. Herkeslere merhaba. <laughs> Ben Erdi Eren. Günlerden 13 Kasım Cuma günü ve YouTube'a vlog... <gasps> Alan. Ve YouTube'a vlog çekme zamanı dedim ve çekiyorum. Uy. Biliyorum biraz salakça davranabilirim. Niye böyle davranıyorum ben de <laughs> bilmiyorum. Ama hep böyleyim galiba. Aynen hep böyle. Beni bilen <laughs> biliyor. Yani gülmediğim gün yok. Yani bazen var tabii. Orası çok ayrı. Mutsuz olduğum zamanlar da oluyor. Ama niye oluyorum bir sorun. <laughs> Neyse. Artık YouTube'a bir vlog veya bir video çekme zamanı diye düşündüm ve çekiyorum. Videodan da anlayacağınız gibi yeğenimin doğum günü haftası. İlk videomu da buna yönelik çekeyim artık dedim. Bir anımı, bir güzel geçirdiğim zamanı YouTube'da hatıra olarak izleriz diye düşündüm. Umarım daha güzel şeyler de olur. Orası çok ayrı. <laughs> Neyse. Bu arada 26 yaşındayım. Belki genç görünebilirim yaşım falan sorarsanız şimdi. <laughs> Çok saçma. Niye böyle bir şey söylüyorum ki? O değil de yeğenim 2 yaşına giriyor falan. Artık bir dinozorlu bir partimiz falan olacak. Bakalım açık havada veya bir kafeterya. İkisi de oluyor galiba. Adı neyse. Ondan sonra yani güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Ay konuşacağım geliyor ama ne konuşacağımı da bilmiyorum bu arada. Ne söyleyeceğim? Bilmiyorum. Neyse. Belki birazdan bir şeyler aklıma gelir de çekerim. <laughs> Bu açılış videosu için iyi oldu bence. Güzel güzel. Tamam. <laughs> Birazdan görüşürüz.
Aa. Kaldı işte öyle.
Bakalım pişirelim. Korkuyor musun?
Hapşırdın mı sen? Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı. Niye dil çıkardın şimdi bana? Neden?
Seni başardım.
Hastasın selam.
Bak başardım.
Başardın mı? O zaman çak bakalım. Çak. Aferin. Şimdi de yumruk. Uf, <laughs> acıttın be.
Bak Spiderman'e bak. Bak sildim.
Ne yaptın?
Sildim. Bak.
Ne yaptın?
Sildim.
Sildin mi? Ne o?
Sildim.
Silindin. Aa. <laughs> Kedi misin sen? Götünü vurayım. Öpücük ver bana.
Ben bardak almaya geliyorum.
Öpücük ver. Öpücük ver ama.
Bardak.
Öpücük ver.
Bardak.
Diye. Versene. Öpücük. Ver. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Ve <laughs> beklenen gün geldi. Ne?
Hadi.
Hadi ayağa kalk, ayağa kalk.
Hadi bakayım.
Hadi ayağa kalk.
Hadi ayağa kalk.
Hadi.
Olmaz. Hadi, hadi beraber.
Hadi.
Hadi. Hadi. Aferin oğluma. Hadi bakalım. Hadi yiyelim mi artık? Yine mi üfleyeceğim? Ben akşama kadar üfle.
Bak. Köpek.
Sen çekmedin pastayı. Kalk.
Ye artık ye.
Ne oldu? <laughs> Yiyorum.
Böyle mi yiyorsun? Yok yazacağım. Video mu çekiyorsun ya ki?
Hı hı.
Delilikte ama böyle yerde seksi seksi. Yap.
O neydi kız? <laughs> So cheers.
Sen şey yapmadın o ne öyle? Hadi beni seviyor mu?
Seviyorum, çok kafa dengisin. Biraz manyaksın falan ama. <laughs>
Salak.
Yani kral geldi. Gel. <laughs> Neden? Ama gel. Bak. Poyraz. Defol. <laughs> Poyraz gelir misin buraya?
Eğer de dinozorun cebinden çıkar saklamıştın ya. Hadi git cebine sakladın.
Gel burada ama.
Ha cebinde. Erdin cebine dokun. Orada.
Hani şu an o kadar çirkin görünüyorsun ki.
Niye?
İnanamazsın. Bir bana bak.
Niye öyle?
Ben niye öyle oldum?
Senden dolayı. Niye öyle oldu? <laughs>
Ben ne kadar güzel duruyorum ama sana bak.
Niye öyle?
Elindeki obez.
Yüzüm niye öyle çıkıyor? <laughs>
Harbi niye? Dur.
Bir benim kameram bak.
<laughs> Ya kötü. Tamam hadi git.
Şimdi bir de değil.
Bu videonun sonuna geldik. Poyraz'ın doğum günü bitti.
Bir tane daha var.
Neredesin? Bir tane daha mı var? <laughs> Sen öyle zannet. Belki seneye. Yine söyleyeceklerimi unuttum. Tabii hiçbir <laughs> iş yapmadım. Çok pasta tam bir faciaydı zaten Allah'ım. <laughs> Dinozor istedik ama dinozordan eser yok. Yani dinozor değil. Köpek bile olamaz. Çok tuhaf bir pastaydı. Boş yere bok gibi para gitti. İnşallah o paraları da geri alacağız. <laughs> Kavga kıyamet. Başka? Tabii ki aşkımın doğum günü kutlu olsun ama çok sinir bozucuydu bugün. Niyeyse halen daha öyle saçma sapan hareketler yapıyor. Ne yaptığımdan hiçbir <laughs> haberim yok.
Bu tip
Ağzını oynatacaksın. Ben işte aman ben ağzımı oynatacağım, sen söyleyeceksin. Başla.
Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Ciao. Kendinize cici bakın.
Ciao.
Cici bakın.
Bye bye.